Evet arkadaşlar, Türkiye e, Cumhuriyeti'nin e, dış politikası ile ilgili bir sorumuz var. Sorumuz da şu şekilde. bir. Hatay sorunu, iki. Musul sorunu, üç. Yabancı okullar sorunu. Yukarıdakilerden e, hangilerinin çözüm aşamasında Milletler Cemiyeti tarafından bir komisyon oluşturulduğu ya da hakem atandığı söylenebilir diye ağır bir sorumuz var tabii karşımızda. Ee, arkadaşlar Hatay sorununda e, Türkiye Cumhuriyeti Milletler Cemiyeti'ne başvurmuş. Milletler Cemiyeti e, buradaki gelişmeleri, nüfus durumunu takip etmek için e, Sandler adında e, bir görevliyi e, buraya göndermiştir. Yani bu bölgede İsveç temsilcisi olarak görev yapan Sandler e, bir komisyon kurulmasını isteyecek ve Hatay'ın durumu komisyon aracılığıyla araştırılacaktır. O yüzden Hatay'la ilgili, Hatay e, sorunuyla ilgili Milletler Cemiyeti'ne e, başvurduğumuzu ve komisyon oluşturulduğunu, hakem atandığını söyleyebiliriz. Musul sorununa gelince aynı şekilde Musul sorunu da arkadaşlar Milletler Cemiyeti gündemine taşıdığımız e, bir gelişmedir. E, Milletler Cemiyeti yine Musul konusunda da bir hakem atamış, yine bir komisyon kurmuş e, ve burayla ilgili bizim aleyhimize karar almıştır. Yabancı okullar sorunu ise Türkiye Cumhuriyeti tamamen iç politika sorunu e, kabul ederek hiçbir şekilde Milletler Cemiyeti gündemine taşımamıştır. Milletler Cemiyeti gündemine taşıdığımız Hatay sorunu lehimize çözüldü. Musul sorunu ise aleyhimize çözüldü arkadaşlar. Atanan hakemler e, Türkiye'yi e, Musul sorununda haksız buldu. Cevabımız Denizli seçeneğidir. Hatay ve Musul sorunları.